Hayatta kalmak yaşamakla aynı şey değildir. İnsan ne kadar kaybederse o kadar değişir. Ama asıl soru şu, kaç parçaya bölündüğünde hala kendin olabilirsin? Rick Grimes, The Walking Dead evreninin merkezinde duran liderliği, hayatta kalma içgüdüsü ve değişen ahlaki sınırlarıyla izleyicileri kendine bağlayan bir karakter. Peki Rick'i gerçekten kim yaptı? Onu bir kanun adamından bir savaşçıya, bir liderden bir efsaneye dönüştüren şey neydi? Rick Grimes bir şerif yardımcısı olarak tanıtıldığında adaletin ve düzenin temsilcisiydi. Ancak hastanede gözlerini açtığında bildiği dünya yıkılmıştı. İlk sezondan itibaren Rick'in değişimi onun ahlaki pusulasının nasıl sınandığını gözler önüne serdi. Shane ile olan ilişkisi dünya ve kaos arasındaki ince çizgiyi gösterirken Rick'in bir lider olarak ilk adımlarını nasıl attığını anlamamızı sağladı. Rick hayatta kalabilmek için ahlaki değerlerinden ödün vermek zorunda kaldı mı? Hershel'ın çiftliğindeki barışçıl günlerden vali ile olan savaşına kadar Rick'in değişimi onun insanlığını kaybedip kaybetmediği sorusunu gündeme getirdi. Bugün biz kimiz sorusu Rick'in hem kendisine hem de grubuna sıkça sorduğu bir soruydu. Lori'nin ölümü, Carl'a olan bağlılığı ve Judith için verdiği savaş. Rick'in her kaybı onu biraz daha değiştirdi. Artık sadece bir lider değil, ailesini hayatta tutmak için her şeyi yapmaya hazır bir savaşçıydı. Alexandria'ya geldiğinde tekrar medeniyetin ne anlama geldiğini sorgulamak zorunda kaldı. Ancak Negan ile karşılaşması onun sınırlarını tekrar çizmesine sebep oldu. Buraya kadar her şey tamam. Ancak bu hikayenin biraz daha derinliğine gitmemiz gerekiyor. Eğer diziyi hiç izlemediysen en azından dizinin ilk dokuz sezonunu izledikten sonra bu videoyu izlemeni öneririm. Ancak yine de Rick'in kafa yapısını, aldığı kararları ve sonrasında yaşadığı psikolojiyi gerçekten merak ediyorsan iyi seyirler dilerim. Şerif yardımcısı Rick Grimes bir çatışmada vurulduktan sonra komaya giriyor. Gözlerini açtığında dünya artık eskisi gibi değil. Zombiler her yeri istila etmiştir. Evine varmak için çıktığı yolda Morgan adında bir adam kendisini bulur. Ailesini bulmak için yola koyulan Rick, Atlanta'da hayatta kalan bir grup insanla karşılaşır. Karısı Lori ve oğlu Carl'ın en yakın arkadaşı Shane ile birlikte olduğunu öğrenir. Grubun liderliği konusunda Shane ile gerilim yaşanırken hayatta kalma mücadelesi her geçen gün zorlaşır. Sığınak arayan grup hastalık kontrol merkezine gider ancak oranın da güvenli olmadığını anlayınca yollarına devam etmek zorunda kalır.
Ancak ilk sezonda Rick'in yaşadığı hayal kırıklıkları onun psikolojisini derinden etkiledi. Ailesini bulduğunda her şeyin düzeleceğini sanıyordu. Ancak Shane'in varlığı ve karısı Lori ile olan geçmişi Rick'in düşündüğünden daha büyük bir soruna dönüştü. Rick, eski dünyanın kurallarını uygulamaya çalışırken grubun kaotik yapısıyla başa çıkmak zorundaydı. Bu da onun liderlik yükünü daha da ağırlaştırdı. Evet, sezonun devamında Rick ve grubu Atlanta'dan ayrıldıktan sonra Hershel'ın çiftliğine sığınır. Sezonun başında Carl vurulur ve Hershel'ın yardımıyla iyileştirilir. Burada aslında Rick ilk krizlerini yaşamaya başlamıştı. Bu dünyada en korktuğu şey karısı ve oğlunu kaybetmekti. Rick buna hazır değildi. Shane, Rick'in liderliğini sorgularken Lori ve Carl'ı koruma bahanesiyle daha acımasız yöntemlere başvurdu. Rick, Shane'in gittikçe tehlikeli hale geldiğini anladı ve ikili arasında gerilim zirveye ulaştı. Sonunda Rick, Shane'i öldürmek zorunda kaldı. Rick aslında oğlunu ve eşini bir başkasıyla paylaşamazdı. Rick asla bunu kabul etmedi. Burada insanların sevdikleri uğruna alabilecekleri riskleri görüyoruz. Rick için ise aynı durum bu şekilde. Sezon finalinde çiftlik büyük bir zombi sürüsü tarafından basılır. Grup güvenli bölge arayışıyla yola koyulur. Bu kaotik kaçış Rick'in artık daha kararlı ve sert bir lider olması gerektiğini gösterirken meşhur "artık demokrasi yok" repliğiyle sezon noktalanır.
You're staying. This isn't a democracy anymore.
Lori, Shane ile yaşadığı birliktelik sonrasında hamiledir. Hershel'ın çiftliğinde yaşanan olaylardan sonra grup bir hapishaneye sığınır. Lori doğum esnasında hayatını kaybeder. Lori'nin ölümünden sonra özellikle akıl sağlığı bozulur. Sezon boyunca onun zihinsel çöküşünü daha net görürüz. Kendisini suçlu hisseder. Sürekli olarak onunla konuşmaya devam eder. Ama bu konuşmaların aslında bir hayal ürünü olduğu ortaya çıkar. Lori'nin ölümünü kabul etmesi ve bununla yüzleşmesi onu daha da yalnızlaştırır. Rick, liderlik ve insanlık arasında sıkışıp kalır. Bazen acımasız kararlar alırken bazen de eski kimliğine dönmek için çabalar. Evet, buradan itibaren Rick'in seri boyunca aldığı kararlar üzerinden ilerleyeceğiz. Yaşadığı pişmanlıklar, tüm karakter gelişimiyle beraber aslında Rick Grimes'ı bizlere hatırlatan tüm detaylara ineceğiz. Rick, grubuyla beraber eski bir hapishaneyi güvenli bölge haline getirmeye karar verdi. Orada karşılarına çıkan insanlar Rick için tehditten fazlası değildi. Hepsi onun için birer parazitti. Rick, sevdikleri için savaşmaktan asla çekinmeyen bir karakter. Demin de bahsettiğim gibi tüm kararları Rick alır. Tüm planlar onun istediği gibi uygulanırdı. Karakterin otoriter olduğunu buradan anlıyoruz. Valiyi öldürmeme kararı. Rick valiyi öldürmeyerek aslında çok büyük bir hata yaptı. Çünkü vali geri dönüp hapishaneye saldırdı. Valinin saldırısı sonucunda hapishane tamamen yok oldu. Grup dağıldı. Rick aldığı yanlış bir karar sonucunda bedelini çok ağır ödedi. Hershel'ın ölümünü aslında istemeyerek sebep oldu. Maggie ve Beth'in Rick'e olan bakış açısı bu olayla beraber tamamen değişti. Rick ve grubu Terminus adlı yamyam topluluğun eline esir düşmüştü. Carol tek başına Terminus'a saldırarak büyük bir patlamayla grubun kaçmasını sağladı. Grup Terminus'un lideri Garrett ve adamlarından kaçtı. Lakin Garrett onları takip etmeyi bırakmadı. Rick, Garrett ve adamlarını acımasızca öldürdü. Grubun liderliğini iyice pekiştirdi. Rick iyi bir psikolojiye sahip değil. Her gününü son günü gibi yaşıyordu. Sorumluluklarının farkındaydı.
Daha kaybedebileceği bir insana daha tahammülü yoktu. Evet, geldik Alexandria macerasına. Burası zaten dizinin tamamen dönüm noktasıydı. Özellikle Rick için bambaşka bir sezondu. Çünkü bu sezondan itibaren aslında Rick'in artık ne kadar acımasızca kararlar alabileceğini farkındaydık. Rick ve grubu Aaron adında bir adamla karşılaştı. Aaron onları güvenli bir yer olan Alexandria'ya götürdü. Alexandria'da her şey normal gibi gözüküyordu ama Rick buradaki insanların zayıf olduğunu farkındaydı. Rick, Alexandria'ya uyum sağlayamazdı. Orayı kendisi yönetmek istedi, kendi kurallarına göre. Pete bir kavga sırasında Deanna'nın kocasını öldürdü. Deanna, Rick'e Pete'i öldürmesi için emir verdi. Rick hiçbir şekilde tereddüt etmeden onu oracıkta öldürdü. Bu sezon Rick'in liderlik tarzının giderek daha acımasızlaştığını gösteren bir sezon oldu. Rick bizden bunu anlamamızı istiyor. Aldığı tüm radikal kararlar sadece sevdikleri için aldığı kararlar. Hayatında tehdit ve parazit olarak gördüğü herkesi öldürdü. Bundan asla çekinmedi. Rick Grimes karakteri bize bu hayatta sevdiklerimiz için, değer verdiklerimiz için, hatta sahip olduklarımız için savaşmamız gerektiğini vurguluyor. Rick yaptığı hataların bedelini fazlasıyla ödeyen bir karakter. Ancak hata yapmadan hiçbir zaman büyüyemezsin. Negan'ı küçümsüyor ve onları öldürebileceğini düşünüyor. Ancak bu onun en büyük hatalarından birisi ve bunun bedelini çok daha ağır bir şekilde ödüyor. Rick ve ekibi kurtarıcıları zayıf sanarak onların karakollarını basıyorlar. Ancak bu Negan'ın gerçek gücünü anlamalarına yetmiyor. Sezon finalinde öyle bir şey yaşanıyor ki Rick karakteri Negan tarafından tuzağa düşürülüyor ve tamamen güçsüz hale geliyor. Yani bu sezon Rick'in görebileceğiniz en zayıf, en güçsüz, en acınası sezonlarından bir tanesi. Rick hiçbir zaman bunları yaşayacağını düşünmedi. Her zaman karşısındaki insanları bir tehdit olarak gördü ve hepsini def etti. Evet, bunu yaparken oldukça başarılıydı. Ancak Negan ağır taştı. Rick, Negan karşısında diz çökmek zorunda kalıyor ve artık senin kuralların var diyerek liderliğinin sona erdiğini anlıyor. Negan ekibinden birini öldürerek Rick'i hayatında ilk kez gerçekten korkuyu hissettiriyor. Rick sezon başında kibirli, sert, her şeyi kontrol edebileceğini düşünen bir liderken sezon sonunda Negan'ın karşısında ilk defa çaresiz kalıyor. Rick'in kuralları ben koyarım bakış açısından artık kurallarımız yok çaresizliğine düşmesi altıncı sezonun en büyük kırılma anlarından birisi oldu. Carl'ın ölümü Rick Grimes için en büyük kırılma noktalarından birisi oldu. Oğlu Rick'in bu dünyadaki en büyük motivasyon kaynağıydı ve onu kaybetmek hem psikolojik hem de duygusal olarak büyük bir yıkıma sebep oldu. Carl ölmeden önce Rick ve Negan'a barış çağrısı yapan mektuplar yazmıştı. Rick, oğlunun mirasını onurlandırmak için Negan'ı öldürmek yerine onu hayatta bırakmaya karar verdi. Rick bu olaylar sonunda savaşmaya karar vermişti. Evet, Negan'ı yenmeyi başardı ama onu öldürmek yerine Carl'ın vasiyeti üzerine onu hapsetti. Carl'ın son dileği olan barışı gerçekleştirmek için Negan'ı canlı tutmak zorundaydı. Son görevi ve kayboluşu.
Rick, Carl'ın ölümünden sonra toplulukları birleştirmek ve yeni bir dünya inşa etmek için elinden geleni yaptı. Ancak içerideki anlaşmazlıklar, özellikle Maggie'nin Negan'ı sürekli öldürme isteği, işleri zorlaştırıyordu. Rick'in son liderlik mücadelesi köprü projesini tamamlamak ve toplulukları tamamen bir araya getirmek amacındaydı. Rick bir sürü yürüyen ölüyü topluluklardan uzaklaştırmaya çalışırken yaralandı. Atından düşerek demir bir çubuğa saplandı. Ağır yaralı olmasına rağmen Walker sürüsünü Alexandria ve Hilltop'a yönelmekten alıkoymak için köprüye çekti. Sonunda son bir cesur hamle yaparak köprüyü dinamitle havaya uçurdu. Walker'lar alevler içerisinde yok olurken Rick'in oracıkta öldüğü düşünüldü. Evet, Rick gerçekten kendini feda etti ama bu fedakarlık onun ölmesi anlamına gelmiyordu. Rick'in son eylemi hem kendi hem de grubunun hayatta kalabilmesi için yaptığı büyük bir fedakarlıktı. Ancak sonuçları farklı gelişti. Patlamanın ardından herkes onun öldüğünü düşündü. Çünkü büyük bir patlama yaşandı ve Rick'in cesedi asla bulunamadı. Grup Rick'in hayatını kaybettiğini kabul etti. Ah, ah. Ve işte Rick Grimes'in yolculuğu hem doğru kararlar hem de hatalarla dolu bir liderlik hikayesi. Her seçim, her fedakarlık ve her kayıp onu daha güçlü bir insan yaptı. The Walking Dead evreninde Rick sadece bir hayatta kalıcı değil, aynı zamanda bir lider, bir baba ve bir kahramandı. Onun hikayesi bir dünyada kaybolmuş insanlığın hala umut ve iradeyle devam edebileceğini gösteriyor. Şunu söylememde fayda var. Bu izlediğiniz videoda anlatılan tüm olaylar sadece dizinin yüzde üçünü kapsıyor. Henüz diziyi hiç izlemediyseniz ve benim videomu buraya kadar izlediyseniz sizlere bir teşekkür borçluyum. Evet, bazı spoilerları yediniz. Lakin size önerim diziyi baştan sonuna kadar izlemeniz. The Walking Dead evrenini ve hikayesini gerçekten çok seviyorum. Hikayenin sizi izlerken sürükleyeceğine adım kadar eminim. Sizlere anlatacağım bu kadar. Bu tarz içerikleri yapabilmem için bana motivasyon olun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.